Ve babaanne kızının bir öğüt vardır bu süreçte. Der ki Adana sakın ha toprağı terk etme, toprağı bırakma, şu bölümü orası işinde. Toprağı onun hayatında sancılı bir süreç. O dönemde salgın hastalığı ve Menderes ailesinin de yine çok uğraşmış olduğu, çilesini çektiği bir hastalık.
Düşüyor ve 10 kişi sağ kurtuluyor. Bunların arasında Adnan Menderes de var ki tabii mucizevi bir olay. 14 kişi devlet bakanlarından da 14.
Kök hücre ve organ bağışı konusunda toplumsal bilinci arttırmayı hedefleyerek 10 Ağustos tarihinde Adana'dan yola çıktım. Amacım insanları kök hücre bağışı ve organ bağışı konusunda bilgilendirmek. Hastanelerde nakil bekleyen hastalarımız var. Gerek ilik nakli bekleyen lösemi hastası çocuklarımız ve gerekse organ <laughs> nakli bekleyen insanlar var. Fakat toplumsal anlamda bu her iki konuda da bilgi yetersizliği vardı. Ben de her pedal bir umut olsun mottosu ile Adana'dan başlayan bir umut yolculuğuna çıktım. Yaklaşık 6000 kilometrelik bir rota belirledim. 41 şehri ziyaret edeceğim. Aydın'dayım. Aydın'da da hastaları ziyaretler yaparak bunun yanı sıra çeşitli bölgelere, kurumlara ve yolda geçen insanlara tek tek kök hücre bağışının önemini anlatıyoruz. Onlara Kızılay kan alma noktasına giderek ilk 3 tüp kan örneği vermekle ilk adımı atabileceklerini söylüyoruz. İlik bağışının Sanıldığı kadar cerrahi bir operasyon gerekmediği, kan verme yöntemiyle lösemi hastası bir çocuğun hayatının kurtulabileceğini anlatıyoruz. Umut yolculuğuna çıktım çünkü ben evlat acısı yaşadım. 2013 yılında henüz 6 yaşındaki evladımı Ali Utku'yu beynindeki tümör sebebiyle kaybettim. Ali Utku'nun organlarını bağışladık. Başka çocuklara hayat verdi. Derin bir evlat acısı yaşadım. Yaşamış olduğum evlat acısını başka anne babalara ve nakil bekleyen hastalara umuda dönüştürmeye karar verdim. Ben her istediğinde evladıma masallar anlatmak istemiştim. Ellerini tutmak, saçlarını okşamak istemiştim. Ancak Utku'yu zamansızca kaybedince ellerim boş kaldı. Evladımın elini tutamıyordum, o hayatta değildi. Saçları yerine mezarındaki toprağı okşamaya başladım. Bu acıyı yaşadığım için başka anne babalar da benim gibi evlat acısı yaşasın istemedim. Başka çocuklar da Utku gibi vakitsizce <coughs> hayatını kaybetmesin istedim. Onlar yaşasın. Çocuklar hayatı yaşamayı, mutluluğu hak ediyor. Zor bir süreci geride bırakırken, başka çocuklara umuda dönüştürmeye karar verirken yaptığımız çalışmalarda da 300'den fazla çocuğumuza uygun ilik bulduk. Amacım daha fazla lösemi hastası çocuğun hayata tutunmasını sağlamak, o yaşam bulmalarına, hayatta kalmalarına vesile olmak. Rotamın bitmesine az kaldı. Muğla, Antalya, Mersin ve Adana'da rotamı tamamlayacağım. 10 Ekim günü oğlumun doğum gününde bisiklet turumu tamamlayacağım. Evladımın doğum günü mezarında bitireceğim. Ona hediye götüremeyeceğim. Yaşasaydı her doğum gününde olduğu gibi, hayatta olduğu dönem, günler, yıllardaki gibi hediye götürecektim ama şimdi hediye götüremiyorum. Turumu bitirdiğimde, oğlumun mezarına gittiğimde ona nakil bekleyen lösemi hastası çocukların yaşama umudunu hediye edeceğim. Yine bisikletimde oyuncaklarım var. Hem hastane ziyaretleri yaparak lösemi hastası çocuklara oyuncak dağıtıyorum. Hem de yolda gördüğüm çocuklara oyuncaklar hediye ediyorum. Oğluma veremeyeceğim oyuncakları başka çocuklara veriyorum. İşte o çocukların tebessümünü de götüreceğim. Sen hayatta değilsin ama ey oğul, senin yerine başka çocuklara hediyeler verdim. Onların tebessümünü sana hediye ediyorum diyeceğim mezarı başında.
Yine nakil bekleyen hastalardan bir tanesine ben karaciğerimi verdim. Bir yıl hemen hemen aşan bir süre önce Ankara'da karaciğer operasyonu gerçekleştirildi. Karaciğerimden bir parça alındı ve hastaya nakledildi. Bu sayede hasta hayata tutundu. Organ bağışı, canlıdan organ bağışı yapmama rağmen hayatımda, sağlığımda olağanüstü kötü bir durum olmadı. Bisiklete biniyorum, Türkiye'yi geziyorum. Amacım bir insanın daha hayatını kurtarabilmekti. Amacım nasıl ki evladımın organlarıyla başka çocuklara umut ışığı olduğu ise ben de organ bağışı yaparak evladıma yakışan bir baba olmak istiyorum.